Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Her videomda söylediğim gibi bu videomda da söylemek istiyorum ki abone olup zil bildirimlerini açmayı, ayrıca değerli yorumlarınızı ve güzel beğenilerinizi lütfen benden esirgemeyin. Bugün gerçekten çok kolay bir yemek menüsü paylaşmak istedim. Akşam ne yapsam ne yapsam diye düşünürken birden aklıma böyle bir fikir geldi. Dolapta hemen şöyle tavuğum vardı, onu kaynattım. Kaynattığım sudan çorba ve pilav yapayım bari dedim. Tavuk suyu olmadığı zamanlarda tat vermesi için bulyon kullanıyordum. Fakat bulyon gerçekten çok zararlı. Tavuk suyunun artan kısmını da buzluğa koydum. O şekilde değerlendirdim. Bu terbiyeli çorbayı da bayıla bayıla yiyoruz. O kadar güzel bir çorba ki aynı gün içerisinde bitiyor neredeyse. Bu arada yorumlarda çok sık bir şekilde karşılaşıyorum. Ona da bir cevap vermek istedim. Abla görümceni neden paylaşmıyorsun? Abla görümcenle ilgili hikayeler anlat falan diye. Kızlar şunu söylemek istiyorum ki bazen shortlarda tabii ki görümcemden bahsediyorum. Ama çok fazla bir şekilde linç alıyorum. O yüzden bu şekilde bir paylaşıp bir paylaşmamaya karar verdim.
Tabii değerli yorumlarınızı yaparsanız paylaş paylaşma diye gerçekten çok sevinirim. Gerçekten sevmeyen olduğu kadar seveni de çok fazla var bu serilerin. O yüzden görümce serilerinin devam etmesini istiyorsanız yorumları esirgemeyin. Çorbama yağını bu şekilde yakıyorum. Hiçbir şekilde kaşığın altında falan yanma olmuyor. Zaten birazdan kaşığın altında size göstereceğim. Hem pratik bir şekilde işinizi halletmiş oluyorsunuz hem de bulaşık çıkmamış oluyor. Pilav, çorba ve fırında tavuk menümüz hazır. Afiyet olsun.